yirmi ikinci sorumuzda iki şekil verilmiş ve bu şekillerin içerisinde bazı çarpanları görüyoruz. Yukarıda verilen şekil bir A sayısının asal çarpanları ve şekil iki B sayısının asal çarpanlarıdır. Bu iki sayı birbirinden farklıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin doğruluğu kesindir? Seçenekleri tek tek inceliyoruz. A ve B sayılarının birden başka ortak böleni yoktur. Oysa şekil bir ve şekil ikideki A ve B sayısının asal çarpanlarını incelediğimizde beşin ortak asal çarpan olduğunu görüyoruz. Bu da demektir ki beş ve beşin kuvvetleri bunların ortak çarpanları olabilir. Birden başka ortak böleni de var demektir. Birinci olarak A seçeneğini eliyoruz. B sayısı A sayısından daha büyüktür. Asal çarpanların kuvvetleri verilmediği için bu sıralamayı yapmamız da mümkün değildir. A sayısı tek sayısı, tek sayıdır. Evet, birinci şekildeki asal çarpanları incelediğimizde üç, beş ve yedi çarpanlarını görüyoruz. Bu çarpanları hangi sırayla hangi sayıyla çarparsak çarpalım bunlardan bir çift sayı elde edemeyiz. Yani A bir tek sayıdır. Doğru cevap C seçeneği olması gerekiyor. Son olarak D'yi de inceleyelim. D seçeneğinde B sayısı tek de olabilir, çift de olabilir. Çarpanları içerisinde iki gibi bir çift sayı olduğuna göre B sayısının tek olması mümkün değildir. Muhakkak çift sayıdır. Buna göre doğru cevap C seçeneğidir.